Merhaba arkadaşlar, bin iki yüz elli Valorant Points çekilişimize katılmadıysanız hemen sağ üstte çıkan linkten videoya ulaşabilir ve çekilişimize katılabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu da beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.
Oynayın biraz da, öldürtmeyin beni.
Görüş sağlıyorum.
Arada kanka, arada.
Öldü o.
E, rampada.
Sol üstünde Kerim. Helal.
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 Ultim var Lego.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndirdi. Alınmaca yok.
Bir düşman kaldı.
Beşte üç. Hallederiz.
Ananı sikim, neler yapıyorum oğlum. <laughs> Fena oynuyorum ha bu arada şu an. Game of Life attım
Tek tabanca.
Unutma.
Oradan oraya bu. İlk sağda.
Diğer neredeydi?
Short.
Artık yok kanka.
<laughs> Artık yok, okey.
Yat oğlum. Aa botuydu bu değil mi? Ha kanka pardon lan, rakip sandım amına koyayım. Siyasi mi bot atayım kanka size?
Ne kadar ayıp ya.
Param varmış kanka. Oğlum rakip sandım, tibek çekiyorum ya.
Hepsini vur kanka. Bir de değiştiriyorum. Oğlum vursana adamı.
Bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
Teşekkür ederim.
Bela.
Onun adı Bela.
on K on bir küfür. Nerede ediyoruz küfür oğlum, saçmalamayın ya. Arada sinir olunca ağzımıza kaçıyor.
Değil mi? Bir de etmiyor. Ağzımıza kaçıyor.
Short smoke'ladılar, mid smoke'ladılar.
Onlara botumu sikeceğim şimdi.
A short var.
Ya amına koyarım böyle oyunun ya. Ben C S'ye geçiyorum kanka. Face gelecek var mı?
Aynen aynen.
A short giriyor iki.
Oy ananı sikeyim. Ne yaptın oğlum?
İki tane vurdu, iki tane. Vandal aldı.
Lan pistol'ı
Ah.
Arkanda.
Hadi be.
Üçü tamam.
Ay.
Ah be oğlum, ah be oğlum.
Anlaki Maluku.
Bize İstanbul'dan Burgaz'a geldiğin gibi adamın üstüne gittin lan kere.
Ya siktir.
Tamam da bu orospu çocukları bana koşar.
Kadar geldi. Önceki plan ayran.
Ayakta kalan son oyuncu.
Git kır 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 kır.
Sen nasıl bir botsun lan?
Arasından geçirdi kardeşim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Kırsam deli gitmişti ki.
Tamam,
Yani çıkıp vuracaktı oğlum.
Doğru bu arada.
Kırsaydım yine çıkıp vuracaktı. Yani sonuç olarak eli satmadım.
Ortaya.
At.
Attım paranoya.
Anlamadım.
Ananı sikeyim ya. Ya sobet, ya sobet.
Bir tane daha geldi abi, yakın sol.
Olsun olsun kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde önünde. Long hookah, hookah var.
Bir düşman kaldı.
Long'da. At bakayım.
Tek tabanca.
Helal lan yıkılmış.
Kalbim hesabı.
Kanka ya.
Geliyor şimdi.
Tamam öldü.
Ya
Ben de öldüm.
Aldık aldık sakin.
Abi
Window var. Öbürü de öldü window. Ben de. O da öldü.
Ay yalana ki. Yalan değil gerçek.
Helal lan, helal lan size.
Yatın.
Var. Kaçırmayın onu. Kaçtı mı lan?
Hamam önü bir, hamam önü.
Kaçtı.
Hamam öldü.
İlk sağ.
Site öldü.
Side.
Ortadan.
Canla bekle.
Aa ölmüyor olmadı.
Var.
At.
At. Sağ. Sağda da. Helal be.
Beşte üç.
Careful long.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Ay ay ay.
Bazen unutuyorsunuz.
Tamam midde de var.
B iki.
Öldü bir.
Short yakın A P. Ya bu nasıl? Short giremez.
Mermi bitti amına koyayım.
Yerleştirildi.
Sorun çözüldü.
Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
City'de, City'de. Can çekiyor.
Lan beyinsiz Hüseyin.
Defuse, please defuse, please defuse, please.
Oy.
Why didn't defuse brother?
Ay.
Ne yapıyorsun oğlum? üç
Bu da, bu da Lego tabii.
Kere
Kanka gelmeye çalışacağım. Site öldü.
Allah Allah.
Polis Windows'daydı, Windows'daydı en son.
Geliyorum.
Paranoyam var kanka.
İndirdim. Yerini ölümle koymuş gibi biliyorum.
Long'ta galiba, long'ta.
Long öldü.
Geliyorum. Döndü mü kalayım mı? Kaldım.
Windows'dan atladı.
O zaman dön.
Window içinde.
Windows'da biri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gideceğiz şimdi.
Thanks man.
Lan ne sanıyordu böyle aim üstüne falan
İzledin mi?
Oğlum belki T P mi attın lan?
koşuyorlar ya.
Kanka adam
Kaçtı.
Solda. Bravo bravo.
Robot öldürseydi lan.
Al o de.
Nasıl bir blok lan?
Orba aldım. Bekleyin kanka. Arka. Bir.
Hep gitti.
Spike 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 spike.
Backside okladım. Kurarsanız güzel olur böyle.
Spike izledik.
İki tane.
İki arka.
Gel.
Heaven öldü. Geldim kanka.
Bir tane daha var orada.
High City.
Arkaya da at smoke aç ya. Ona şimdi.
Lamba girmiş olabilir. Lamba olabilir.
Lamba
Lamba olabilir.
Tamam gelemez.
C T demedi mi?
Lamba olabilir kanka.
Adam.
C T'deydi.
Oğlum başka yer kalmadı, amınıza koyayım, bir yer söyleyin.
C T'deydi. Ölü ölü ölü.
Heaven'a geçiyorum ben. Oha.
Kero Heaven, Kero Heaven geldi.
Hani kanka?
Kero, Kero.
Hani kanka? Hani?
Buraya flash var mı?
Öldü bir.
Ölüsü gitti geçti.
Adam lambada.
Dönecekler, dönecekler, dönecekler. Ben koşuyorum.
Bir düşman kaldı.
Lamba
Lamba, lamba, lamba.
Lamba.
Helal.
Helal. Beni de vur oğlum.
Kafayı yemişim.